Ben geldim. Sen mi geldin oğlum? Ne zaman yemek yiyeceğiz? Pişince. Anne benim telefonum nerede ya? Bak büfenin rafında. Anne ben çıkıyorum. Yavrum içine fanile falan giy üşüteceksin sonra. Tamam anne ya. Anne benim mavi çorabım nerede? Üstten ikinci çekmece de sağda altta hemen. Yemek hazır hadi. Anne seni biriyle tanıştıracağım. Ne? Kimmiş o? Nerede tanıştınız? Okulda mı internetten mi? Nerelilermiş iyi bir aileden. Peki Burcu ne? Ah hiçbir şey anlatmıyorsun ki sen. Teşekkürler. ...hiç tıkladı bu kızı. Anne ya, anne. Senin moralin bir şey mi bozuk? Olsun oğlum, sana kız mı yok? Bak, 99 senesi bu Ayvın. Komşunun oğlu Mehmet'le... ...Nergis Hanımların erik ağacına çıkarken... ...sen düş, bir de getirdiler ki seni... ...kolu çıktı diye. <laughs> Kolun bolun çıkmamıştı ama... ...benim aklım çıkmıştı. Ne çabuk büyüdün. Küçücüktün. <laughs> Teknolojide ne varsa annelerde daha fazlası var. Teknosa son teknoloji annelerimizin anneler gününü kutlar.